Ya arkadaşlar, bana kalırsa biz sosyolojiden çakacağız.
Hiç bana bakmayın, bu sefer ben de çalışamadım vallahi.
Ya benim de dün Taksim'de bir toplantım vardı. Ben de çalışamadım tabii. Yani yoksa yardım ederdim biliyorsunuz.
Ya hep beraber baskı yaparsak belki sınavı haftaya erteletebiliriz.
Evet ya. Nasıl yapacağız peki? Kim söyleyecek?
Olabilir.
Eh be! Gözlerim ağrıyor ya. Dün gece öyle böyle ineklememişim şu sosyolojiye abi. Sosyolojiye bu kadar ineklenir mi abi? İnekledim be, inekledim.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Ben de deli gibi çalıştım. Kesin 100 alacağım oğlum. Bende hiç hata olmaz.
Ya siz ne diyorsunuz be kardeşim? Ben bu sınava adam akıllı çalışmamıştım hiç bu kadar. Kesin geçeceğim abi en garantisinden.
Vay be, herkes çalışmış. E biz de çalıştık tabii. Sosyoloji oğlum bu. Boru değil. E doğuştan yetenekliyiz biz sosyolojiye.
Gençler, Allah aşkına biz bölmeyelim. Siz erteletmek falan bir şeyler diyorsunuz.
Ya biz diyoruz ki şu sınavı erteletsek. Yani söylemesi ayıp, biz çalışamadık da.
Tuh, görüyor musun?
Biz eşek miyiz sabaha kadar inek gibi çalıştık? Ötede bayılın.
Tabii kardeşim. 2 dakika delikanlı olacaksın. Dersine çalışacaksın abicim. Geçmiş olsun canım.
Çalıştıralım mı sizi? Ha? İster misiniz?
De. Sen kendi beynini çalıştır önce be. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
Öyle mi?
Beyler, onu bunu bırakın da. Harbi düşünüyorum da. Çalışmasaydım bu sınava. Vallahi çok zor olurdu be.
Kopilcim bırak da onu çalışmayanlar düşünsün. Hadi.
Birazcık da şurayı ısıtayım ya. Her yeri ısıttım. Ama hiç boş bardak kalmamış ya. Şu, biraz boşları toplayayım ben en iyisi.
Gelin gelin gelin. Buyurun Zeynep. Gelin. Süper bir fikrim var arkadaşlar.
Ne yapacağız Apache? Kendimizi kapıları falan mı bağlayacağız?
Kapa çeneni Con Con Bey.
Dur bir dakika anlat.
Bakın şimdi onların numarasını biz onlara uygulayacağız. Kapıya silikon sıkacağız.
Olmaz. Yani onları içeri kilitlersek bizim yaptığımız bariz belli olur. Olmaz o.
Doğru. O zaman biz kendimizi içeriye kilitleriz. Bütün suçu da onların üstüne atarız.
Aa, evet.
Süper fikir de.
Dene.
Silikonu nereden bulacağız?
Atılgan, evet.
Size uygun fiyata silikon yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar eyleme hazır mısınız? Hazırız. İleri!
Erkekler.
Çabuk olmalıyız.
Çık dışarı gelmesin, kimse gelmesin. Yok değil mi gelen giden? Yok değil mi?
Yangın yanıyor. Canını seven kaçsın ya. Yangın yanıyor diyorum ya. Yangın yanıyor.
Ne yangını? Ne yangını? Ne yangını?
Bu koku da ne? Hangi bir şey yanıyor? Allah Allah. Nereden geliyor acaba?
Okul yanıyor.
Aa, yangın çıkmış. Hemen kaçmak lazım.
Panik yapma, çık, çabuk, çabuk dışarı. Herkes dışarı. Sınıflarda öğrenci kalmasın, çabuk.
İskiymiş, 11B'ymiş, efsaneymiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Dışarıdan sesler geliyor galiba ya. Bir şey mi oluyor acaba?
Ne olacak be? Kapıyı açamıyorlardı ya. Başka ne olacak?
Öyle bir silikonladık ki. Arkadaşlar duman!
Yangın! Yangın!
Yangın var, duman.
İndir aşağıya. İndir aşağıya.
Şuraları yıkın. Mümkün olduğunca az nefes almaya çalışın. Mümkün olduğunca az nefes alın diyorum. Az.
Hepsi gel. Oh tamam. Herkes çıktı değil mi çocuklar?
Öğretmenim yeniler içeride.
Ne? Çabuk biri itfaiye arasın.
Arıyorum hemen.
İtfaiye. Yürü. Çocuklar buraya gelin, bir de sizinle uğraşmayalım, yürü.
Ya içerideki çocuklar hala çıkmadı, ne olacak?
Peki bayılmış falan olmasınlar.
Kurtarsana şu hindileri salak herif. Gitti canım hindiler.
Ay nasıl bu kadar duyarlı olabiliyorsunuz inanamıyorum. Hiç cidden inanamıyorum.
Ya Afet Hanım, netice itibariyle biz de bu okulun müdürüyüz herhalde.
Cidden keşke olabilseydiniz.
Afet Hanım itfaiye yolda geliyor, ambulansı da aradım.
Oğlum Kerem, abi bu yeniler niye çıkmıyor ya?
Oğlum başlarına bir şey gelmiş olmasın.
İnşallah gelmemiştir abi.
Çıkın abi ya, çıkın artık ya.
Oğlum yürüyün, yürüyün, yürüyün aşağıdan bakalım. Abla aşağıdan bakalım.
Gel gel gel. Gel. Ya nerede bu itfaiye, nerede ya?
Hemen gelin, söylediler, çıkmışlar.
Ay ama nerede baksana, göz göre göre gidiyor çocuklar.
Ya Afet Hanım lütfen panik yapmayın. İtfaiyenin gelmesini beklemek zorundayız.
Ay Allah aşkına şu anda sesinizi duymak istemiyorum Amil Bey. Şu içerideki çocuklar daha mı önemsiz sizin hindilerinizden? Nerede kaldı bu itfaiye?
Beyler, üç deyince içeri koşuyoruz abi. Üç.
Kerem! Kerem! Hayır! Hayır Kerem! Hayır! Ay, ay, ay.
Hadi hadi.
Yukarı! Yukarı!
Korkmayın arkadaşlar, geliyorlar birazdan yardıma.
Arkadaşlar aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Kurtulacağız buradan.
Evet abi kurtulacağız.
Abi ben nefes alamıyorum.
Abi çıkın, bir şey kalmadı, çıkın oğlum.
Hadi abi hadi.
Unuttular bizi.
Vur abi. Açın kapıyı açın.
Geldiler, geldiler. Arkadan çekin. Arkadan çekin.
Hadi Ali! Hadi Ali! Hadi Ali! Okey, okey.
Kurtarın bizi ne olur.
Sedat çık kardeşim çık.
Ben ölmek istemiyorum. Öğretmenim, hep birlikte ölecekler orada. Ne olur bir şey yapın öğretmenim. Ne olur bir şey yapın.
Afet Hanım. Bunu yapmayın lütfen. Buyurun yukarı çıkalım, yukarıda bekleyelim çıkışta.
Beyler! Açılın beyler, açılın!
Getir getir. O ne lan?
Tutun oğlum, tutun.
Kapıyı kanırtalım hadi.
Hadi.
Hadi abi, kilide doğru kanırtıyoruz. Hadi beyler.
Biraz hızlı lan.
İtin, itin. Hadi beyler, hadi. Hadi. Gamze! Gamze!
Kahveli! Kahveli!
Melek! Yürü! Melek! Al
Ben size soracağım o alevlerin içine girmek ne demek soracağım size. Yavrum, yavrum.
Gitti okulum şerefsizim gitti. Bunun hesabını soracağım. Siz niye çıkmadınız içeriden? Neden içeride kaldınız?
Hocam. Eskiler bize içeri kilitlediler hocam.
Ne? Ne?
Efendim her şey açık seçik ortada. Daha fazla tartışmanın bir gereği yok. İyi, o zaman çocukları çağıralım. Mennan!
Buyurun amirim.
Çocukları içeri al.
Baş üstüne amirim. Gençler. Gelin bakalım. Buyurun. Yavaş yavaş geç geç geç.
Evet. Önce sizi dinleyelim. İşimizi zorlaştırmadan itiraf ederseniz bize de zaman kazandırmış olursunuz.
Öğretmenim, biz dışarıda arkadaşlarımla konuştuk. Ne söylesek boş.
Yani ne desek inanmayacaksınız zaten.
Yani kurulun kararına saygılısınız.
Evet.
O zaman gel.
Öğretmenim müsaadenizle bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Evet. Söyleyebilirsin, seni dinliyoruz çocuğum.
Bu işte arkadaşlarımızın hiçbir suçu yok.
Ama aranızdan bir arkadaşınız öyle demiyor.
Hocam arkadaşımız dumandan etkilendiği için bilinçsizleşmiş. Yani aslında o da hata yaptığının farkında.
Öğretmenim, ben bir an boş bulundum. Yani ne yapacağımı bilemedim. Bu yüzden diğer arkadaşlarımdan da özür dilerim.
Hem o gün sınavımız da vardı. O yüzden kendimizi içeriye biz kilitledik hocam.
Hocam onların gerçekten bir suçu yok. Gerçekten yok.
Yıkılın karşımdan. Çektikleriniz size yeteri kadar ceza olmuştur. Bir daha karşıma gelirseniz sizi okuldan atarım şerefsizim. Yıkın deve.
Öğretmenim bize de müsaade o zaman yavaş yavaş.
Değil mi? Madem gerçek ortaya çıktı. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Esas siz sağ olun.
Yok yok. Siz sağ olun.
Bir dinleyin abi. Siz sağ olun.
Koçiş, siz sağ olun diyorsak siz sağ olun.
Çömezler. Aklınızı başınıza toplayın. Her şey için teşekkürler. Hayatımızı kurtardınız.
Esas siz bizim hayatımızı kurtardınız.
Yetti artık bu düşmanlık kardeşim.
Kardeşim mi?
Kardeşim dedi değil mi?
Hadi bitirelim abi şu düşmanlığı.
Tamam tamam ergen dur ya. Vay be.
Arif, ne haber?
Buyurun abi. Gamze.
Sedat.
Efendim?
Ben sana teşekkür etmek istemiştim. Sen olmasan belki de...
Yok canım saçmalama. Benim yerimde kim olsa seni o an o sınıftan çıkarırdı.
Evet ama herkes ateşin içine dalmazdı. Sen zaten hep böyleydin. Cesur, güvenilir.
Önceden seni kırdığım için özür dilerim. Yani güvenilmez olduğunu söylemiştim ya.
Özür dilemene gerek yok. Ben nasıl olsa bütün bunları kızgınlıkla söylediğini biliyorum.
Ben
Önce sen.
Şey diyecektim. Berk de beni kurtardığın için sana minnettar. Teşekkürlerini iletmemi söyledi. Sen ne diyecektin?
Hiçbir şey. Hiçbir şey söylemeyecektim. Sonra görüşürüz Gamze.
Vay Ortega, günaydın.
Günaydın baba.
Hayır olsun, sana pek gün aymamış gibi.
Yo, gayet iyi. Pikaçu. Baba, şu hazırlayacağımız sürpriz ev partisi var ya. Ya, ben ona gelmek istemiyorum. Beni azat edin.
Ne demek ben gelmek istemiyorum? Hep beraber eğleneceğiz abi.
Yok kardeşim ya, ben evde oturup televizyon izlesem daha iyi.
Barbie yüzünden değil mi? Böyle fırsat kaçar mı?
Ne fırsatı?
Yılbaşı partisi. Romantik bir ambiyans. 10, 9, 8, 7 diye geri sayım. İnsan böyle bir anda ne ister? Sevgilisinin yanında olmasını. Siz Barbie ile hala sevgilisiniz. Ayrılmanızı biz kabullenmedik. Siz nasıl kabulleneceksiniz?
Yani?
Yani siz şu. O özel an geldiğinde Barbie seninle barışacak. Bence barışmak için Barbie de bu geceyi bekliyor.
Gerçek mi söylüyorsun?
Şuraya yazıyorum. Ben temiz kalpliyimdir, içime doğdu. Ha, gelmemek gibi bir salaklık edersen sen bilirsin. Benden söylemesi.
Tamam lan, geliyorum be.
İşte benim kardeşim be. Kadroya giremedin ama sen bizim kalbimizde hala kadrodasın.
Sağ ol kardeşim.